Herkese merhaba arkadaşlar, ben WortMen. Nasılsınız? İnşallah çok çok iyisiniz. Ben gayet iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle Arm Simulator'da nasıl oynanır, nasıl hızlı gelişilir onları göstereceğim. En kolay ve oyun tanıtımı ilk video olacak. Bu videodan sonra arkadaşlar video güzel bir izlenme kazanırsa bu videonun güzel bir script hilesini tanıtmaya çalışacağım.
Okay.
Haberiniz olsun. Bayağı iyi bir hile. Otomatik e, rank atlar, otomatik kasım yapar, otomatik şey e, kasıyor, otomatik adamları yeniyor. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Otomatik pet açıyor, sekiz pet açma Game Pass'i bedava olarak geliyor falan filan. Arkadaşlar Arm Simulator nasıl yapılır? İlk önce onu göstereceğim. Yani nasıl oynanır? Arkadaşlar oyuna başladığınız zaman gelip buradan e, event pet'i açabilirsiniz. Limited. Bayağı iyi. Bu pet bayağı güçlü arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben zamanına kadar bunları kullanıyordum. Hala da elimde duruyorlar. Haberiniz olsun. Şu anda e, yüz yirmi, e, yüz yirmi K ve yirmi yedi K, yirmi yedi K, yirmi dört K, yirmi dört K, yirmi dört K takıyorum. Haberiniz olsun. sekiz yüz K takmak istesem arkadaşlar satın alabilirim bu arada. Şimdi ben en son Super Rebirth atmıştım oyundan çıkmadan önce. O yüzden Rebirth'lerim, e, şu an şey olarak yok. Hemen şuradan bir tane şunu alalım. Bakalım bunu yenebilecek miyiz? Ee, çok rahat bir şekilde yeneriz. Hemen buradan yirmi iki ay, yirmi milyon kasalım. Hemen öbür bölgeye geçelim arkadaşlar. Size yapmanız gerekenleri anlatıyorum. İlk önce e, az bir şey e, kupa kastıktan sonra oradaki petlerden açıyorsunuz. Petlerden açtıktan sonra e, daha güçlü bir şekilde adam e, daha güçlü kasmaya başlıyorsunuz. Sonra bu bossları yenip gene o petlerden açıyorsunuz. Sonra güzel petler çıkarttığınız zaman e, iki, üçüncü dünyaya kadar gelirsiniz zaten o petlerle. E, üçüncü dünyadan sonra zaten oyun değişiyor bayağı.
Run.
Haberiniz olsun. Şimdi üçüncü dünyadan, üçüncü dünya şu an benim için de bir tık zor ama ben dördüncü dünyaya kadar çok rahat bir şekilde gitmiştim. Bu güncellemede arkadaşlar bug oldu. Çok kötü bir bug. Zaten bug simülatörü burası. Her şeyi bug, adamlar oyun yapmayı bilmiyor bu arada. Şimdi arkadaşlar az bir şey daha kasalım. Buradaki bosslar cidden çok güçlü. Mesela buranın boss'u öbür dünyanın iki boss'undan daha güçlü arkadaşlar. Ona da bilginiz olsun. Dördüncü dünyadan daha güçlü boss'u var buranın boss'u. O çok kötü olmuş. Arkadaşlar bir de e, oyunda dördüncü dünyaya gelene kadar ya e, V I P Game Pass'iniz yoksa, yani bende olan Game Pass'ten yoksa, burayı vuramıyorsanız elinizdeki şeyle kassanız daha fazla verir size, haberiniz tekrardan olsun. Ondan sonra anlatmam gereken bir şeyler mesela e, ilk önce bir şuradan rank atlayalım. Rebirth atlayalım. Daha iyi ki kasalım. Sonra bakıyoruz buraya. Şunu alacağız. Biraz vuralım.
Ee, hız almak lazım. Şu an gördüğünüz gibi cidden az geliyor. Şunu hemen biraz tokatlayalım. Bakalım kaç gelecekti buradan. dokuz yüz doksan dokuz geliyor. Buradan üç defa yapıp oradaki şeyi alabiliriz. Arkadaşlar oyunun mantığı böyle. Ben mantığını öğretmek istedim size. Ayrıca e, güzel bir izlenme gelirse dediğim gibi scriptini paylaşacağım. Haberiniz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.